Evet arkadaşlar, günaydın. Bugün 2025'in ilk günü. İlk günü vlogla başladık. Nasıl başlarsak öyle gider misali. Yeni yıl herkesin güzel, huzurlu, mutlu, sağlıklı, sevdikleriyle beraber geçsin. Herkese yeni yılda güzellikler diliyorum. Arkadaşlar şimdi kahvaltımızı hazırlayacağız. Kahvaltıda ne var? Şöyle 125 gram yulaf koyacağım. 125 gram yulaf. Tamam. Yulafı koyduk. Sonra 3 tane yumurta koyacağız. Tamamdır. Bunu şimdi alayım. Bu airfryer plastik kapı biliyorsunuz. Bunu da yapıyorum. Şimdi onu koyduk. Sonra kakao koyalım. Biraz kakao tat vermesi için. Tamam. Kakao koyduk. Şey koyduk. Biraz su koyalım. Şimdi bunu karıştıralım. Arkadaşlar şimdi kahvaltımız hazır. Şöyle göstereyim. Burada yaptığımız işte yulaftan, yumurtadan, kakaodan kek yaptım. Kek tarzında. Burada 2 ölçek protein tozu var. Fıstık ezmesi var. Kakao var. Bu da galiba benim kahvaltımı yiyecek.
Hayır, benim tanıtmama gerek kalmadı. Kendisini tanıtıyor zaten.
Yes, why? Yes, why? Sen Türkçe biliyor.
Türkçe bilmiyor.
O sen biliyorsun Türkçe.
Ben biliyorum Türkçe.
Hello ne demek? Hello.
Hello.
İngilizce biliyor. Ben sana I love you. One, two, three, four, five, twelve.
What is it? What is it?
Yes, why is Turkish? And I love you.
Bana afiyet olsun arkadaşlar. Görüşürüz.
Şimdi kahvemizi yaptık. Kahvemizi içeceğiz. Ardından idmana geçeceğiz. Bugün idmanda sırt ön kol günü. Üzerine bir de kardiyo yaparız. Kahve gayet iyi. Kahve gayet iyi olmuş. Biraz ağır yaptım. Kafein iyi oluyor idman öncesi. Vücut ısısını arttırıyor. Bu sayede hem daha kolay ısınıyorsunuz. Metabolizma hızlanıyor. Aynı şekilde yağ yakımı artıyor. Uyarıcılık, kahvede uyarıcı etki olduğu için aynı zamanda uyarıcılığınız artıyor. Bu da ne oluyor? İşte idmana daha fazla odak konsantre oluyorsunuz. O yüzden de etkili. Antrenmandan önce öneririm. Çok fazla önermem. Vücut alışıyor çünkü çok fazla içtiğiniz zaman. Günde 2 bardak falan ideal bence. Kahve içtiğinizi, çay içmeniz, yeşil çay ya da diğer bitki çayları falan içmeniz daha mantıklı olur. Şimdi bu şerefsiz dün almış bunu çünkü tüm çöpleri dağıtmış. Her yer çöptü sabah kalktığımda. Onunla uğraştım. Seni var ya bak. Seni var ya. Yürü. Cezalandıracağım, yürü. Bebek bebek. Seni daha çok seveyim diye yapıyorsun ama. Evet arkadaşlar, şimdi arabaya geldik. Hava soğuk. İnşallah tek marşta çalışır. Çalıştı. İki marşta çalıştı. Süper. Çantamızı hazırladık. Suyumuzu aldık. Buradan idmana geçiyoruz şimdi. Evet arkadaşlar, antrenman için hazırız şimdi. Çok fazla antrenmandan kesit yapmayacağım. Normal, çünkü videonun normal hali uzun olduğu için. Tamamen bu şekilde. Uzun kollu giyiyorum hep idmanlarda, sıcak tutuyor, iyi oluyor. Sakatlamayı falan engelliyor. Bana iyi antrenmanlar o zaman.
Evet arkadaşlar, an itibariyle idman bitti. Hemen konuşup kapatacağım. Müzik var çünkü. Güzel bir idmandı. İyi hissettik bölgeleri. Arkadaşlar ortada form falan yok gördüğünüz gibi. Bayağı yağlıyım şu an. Bayağı hem de. Ama toplayacağız ya, sıkıntı yok. Bu şekilde. 1,5-2 aya toplarız büyük ihtimal. Karnımda biraz yağ var. Ama sorun yok, zaten kıştayız. Sivitle falan geziyoruz. Problem yok. Evet arkadaşlar, şimdi markete gidiyoruz. Arabanın içindeki araç süpürge bozulmuş. Onu alacağım. Da bakacağım var mı diye. Bir de tripod bakacağım. Videolar için. Olursa güzel olur. Yoksa telefon her yere dayıyor. Çok fazla güzel olmuyor. Araç süpürge falan bulamadım. Hiçbir yerde yok. Küçük bir tane tripod aldım el için. Hatta şimdi telefonu taktım. Güzel oldu da çok sağlam bir şeye benzemiyor. Şimdi eve geçiyorum. Araç süpürgeyi falan internetten sipariş edeceğim. Hatta uzun bir tripod da alacağım. Evet, bu şekilde. Güzel ya, fena değil de çok sağlam bir şeye benzemiyor. Şeye taktım. Bu altı oynuyor tripodun. Askılığa taktım. Güzel gözüküyor. Hoşuma gitti. Of. Hatta bacak formu vereyim şimdi bir. Form bu şekilde. Tabii gelişebilir. Biz de çok fazla dikkat etmiyoruz zaten. Normal dikkat ediyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi ikinci öğünü hazırlıyoruz. Ne var ikinci öğünde? Şurada pilav var. Şurada tavuk var. Onu hazırlıyoruz. O şekilde ikinci öğün olacak. Biraz zeytinyağı koyarız içine.
Pilav yaklaşık 200 gram çiğ pirinç var. Tavukta tam 250 gram tavuk var. Zeytinyağı 10 gram koyacağım içine. Arkadaşlar şöyle öğünümüz hazır. İçinde 250 gram 200 gram çiğ pirinç var. 250 gram tavuk var. 10 gram zeytinyağı var. Biraz toz biber koydum. Öğünümüz bu şekilde. Şimdi bunu yükleyelim. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğenirseniz kanala abone olursanız sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere.